Arkadaşlar merhaba. Bugün size evde lahmacun nasıl yapılır onu yapacağım arkadaşlar. Malzemelerimi sayayım. Arkadaşlar benim bir kiloya yakın kıymam var. Domates iki baş domates koydum. Doğrayacağım onu şimdi. iki kaşık salçam var. Bir domates biber karışımı. Kimyon, karabiber, pul biber, toz biber arkadaşlar. Bir büyük soğanım var. üç dört diş sarımsağım var. Yeşil biber var arkadaşlar. Kırmızı kapya biber var iki tane. Bir tutam maydanoz. Arkadaşlar bunu şimdi rondoya alalım. Arkadaşlar soğanları rondoya koydum. Sarımsağı da içine koyuyorum. Arkadaşlar soğanın içine biberleri koyuyorum şimdi. Üstten. Haznesi büyük olduğu için ben öyle yapıyorum. Şimdi kırmızı biberlerini koyuyorum. Arkadaşlar maydanozları da koydum üstüne. Arkadaşlar saydığım baharatları da koyuyorum içine. Böyle daha güzel oluyor. Siz de böyle karışım yapın. Arkadaşlar salçasını da koyuyorum. Bunları da bir güzel karıştıracağım. Tekrar robotta. Böyle daha güzel oluyor. Birbirini daha iyi alıyor. Arkadaşlar domatesini de koyuyorum. Bir güzel hepsini karıştırıyorum. Arkadaşlar böyle bir karışım oldu. Mutlaka siz de böyle yapın. Çok güzel oluyor. Şimdi kıymaya katacağım. Her şeyini kıyma hariç koyuyoruz oraya. Bir bardak da klasik bardak arkadaşlar. Yağ koyuyorum.
Arkadaşlar şimdi bir güzel bunu elimle yumuracağım. Kıymasıyla birbirine alsın. Zaten şeyleri çok güzel oldu. Dolaba kaldıracağım. Dinlensin. Ondan sonra hamuruna geçeceğiz arkadaşlar. Ben bunu biraz yumuracağım. Arkadaşlar bir güzel yoğurdum. Çok güzel oldu. Birbirine aldı. Arkadaşlar ben tuzunu atmadım. Kendime göre atıyorum. Salçam tuzlu olduğu için, ev yapımı olduğu için. Siz de kendinize göre atarsınız. Şimdi bunu dolaba koyacağım arkadaşlar. Hamuruna geçeceğiz. Dinlensin. Arkadaşlar hamuruna geçiyorum. Burada bir kilo kadar unum var arkadaşlar. Arkadaşlar bir tatlı kaşığı kadar kuru maya koyuyorum. Tuzunu koyuyorum. Yine kendime göre arkadaşlar, siz de öyle yaparsınız. Şimdi bunu bir karıştırayım. Suyunu koyayım. Klasik hamur yoğuruyoruz arkadaşlar. Bu lahmacunu hamur olacak. Arkadaşlar kaşığı çıkartıyorum. Bir elimle güzel şöyle yoğurayım. Arkadaşlar ne çok sert ne çok yumuşak olacak. Arkadaşlar tezgahımın üstüne aldım. Hamurun çok güzel yoğrulması lazım. Arkadaşlar bir güzel hamurumu yoğurdum. Şimdi kabına alıp ağzını kapatayım. Bir güzel dinlensin. Yapım aşamasında görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar hamurumu bir güzel dinlendirdim. Tezgahın üstüne alayım. Çok güzel bir pürüzsüz hamur oldu. Arkadaşlar tavanızın büyüklüğüne göre yaparsınız. Ben her zaman yaptığım için kendim şeyini biliyorum. Yumak şeyini siz de ona göre alırsınız.
Arkadaşlar böyle cevizden az büyük. Ben kendi tavama göre aldım. on iki tane aldım orada arkadaşlar. Bunu da almaya devam edeceğim. Pişim aşamasında görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar yumaklarımı dinlendirdim. Şimdi pasta tabağı büyüklüğünde açacağım arkadaşlar. Arkadaşlar açtım ben. Arkadaşlar tavamı da yaktım. Alacağım altını. Arkadaşlar, çok güzel oldu, dinlendi. O da dinlendi. Arkadaşlar evde lahmacun yapmayan kalmasın. Çocuklarınıza, misafirlerinize, canınız istediği zaman yapın. Ben her zaman öyle yapıyorum. Kendim yaptığım için sizlerle de paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar çok koymak isterseniz iki kaşık koyun. Yok şey olursa bir kaşık kafi geliyor. Bir buçuk kaşık kafi geliyor. Elinizle de sürebilirsiniz. Ama tekrar ekmeğini açacağınız için eliniz bulaşabilir. Çok güzel oldu arkadaşlar. Sizin de yapıp denemenizi istiyorum. Beğenmenizi, yorum atmanızı istiyorum. Arkadaşlar tavam ısındı. Kısık ateşte. Çok kısık olsun. Zaten çabuk pişiyor arkadaşlar. Bismillah. Böyle arkadaşlar. Çok kolay. Evinizde kendiniz yapabilirsiniz. Ağzını kapatayım arkadaşlar. Arkadaşlar üç dört dakika. Zaten piştiğini anlıyorsunuz. Yakmayın, başında kontrollü olarak. Öbürlerini hazırlamaya başlayın. Arkadaşlar ikinciye başladım. O pişiyor. Arkadaşlar attığım videoları beğenmeyi, izlemeyi, başka arkadaşlarınızla, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Bana öylece destek olabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum arkadaşlar ilginize. Beğenmeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar. Çok güzel oldu, pişti. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Evde yapmanızı tavsiye ediyorum. Bakın alt kısmına bakın. Böyle.
Çok güzel oldu. Çok. Arkadaşlar hiç şey yapmayın. Birisini de yapamazsanız ikisini de yaparsınız. Yapıştı itti diye korkmayın. Kapatıyorum ağzını. Böyle. Arkadaşlar. Bu da çok güzel pişti. Size göstereyim. Çok güzel oldu arkadaşlar. Böyle üst üste koyuyoruz. Arkadaşlar bunu da koyalım. Arkadaşlar ben pişirmeye devam edeceğim. Bu pişirdiklerimin üstünü bir böyle kapatıyorum. Bitişte görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar lahmacunumu bitirdim, pişirdim. Çok güzel oldu arkadaşlar. Siz de yapmanızı, denemenizi istiyorum arkadaşlar. Böyle yumuşacık, arasına her şeyi dürün. Güzel yeşilliklerinizle beraber yiyin. Siz de evlerinizde çocuklarınıza, misafirlerinize, kendinize yapın arkadaşlar. Afiyet şeker olsun. Arkadaş bir yumuşaklığını göstereyim. Böyle arkadaşlar. Çok güzel oldu. Afiyet olsun şimdiden deneyenlere.